Evet, merhaba arkadaşlar. Son olarak Karagöz gölge oyununu işlemiştik. Şimdi orta oyununda kalmıştık. üç yüz doksan üç. Orta oyunu. Şimdi şu çizdiğimiz yere bakın. Eski kaynaklarda anılan kol oyunu, meydan oyunu, taklit oyunu, zuhuri gibi adlar orta oyunun yerini tutmaktadır. Yani orta oyununun diğer adı neymiş? Kol oyunu, meydan oyunu, taklit oyunu, zuhuri gibi adlarla da anılmaktadır. Yani bu isimlerden birini görürseniz direkt cevap orta oyunu. Evet, diğer isimleri önemli, onları unutmayın. Tuluat var, bakın yine aynı Karagöz'deki gibi. E, orta oyunu da tuluata dayanır. Yani doğaçlama oynanır. Yazılı bir metin yok. Evet, geçiyoruz. Orta oyununun oynandığı yere, yani orta, orta oyununun oynandığı alana, meydana ne deniyormuş? Palanga adı verilir. Bakın meydan veya palanga demiş de meydan kelimesini fazla kullanmazlar. Genelde palangayı çok kullanırlar sorularda. Orta oyunun oynandığı bölüme, oynandığı alana, yere, mekana palanga adı veriliyor. Bu önemli. Orta oyununun dekoru Yeni Dünya adı verilen bir paravandan oluşur. Bakın, Yeni Dünya adı verilen bir paravan kullanılır orta oyununda dekor olarak. Bak bu çok önemli. Bunu da verirler hep sorularda. Palanga gelir. Yeni Dünya dekoru gelir. Bak, orta oyununda dekor olarak Yeni Dünya adı verilen bir paravandan oluşur. Dükkan denilen iki katlı bir kafesten oluşur. Bak dükkan. Dükkan var. Yeni Dünya adı verilen bir paravan var. Bunlar çok kullanılır. Özellikle Yeni Dünya çok gelir. Evet. Yeni Dünya'da bak Yeni Dünya ev olarak kullanılıyor. Dükkan ise iş yeri olarak kullanılır adı üzerinde. Birkaç hasır ve iskemle bulunuyor bunlara ek olarak, eşya olarak. Usta çırak ilişkisi yine Karagöz'deki gibi aynen burada da var. Arka sayfayı açıyoruz. Evet. Orta oyunu kişilerinde başrolde iki kişimiz var. Kavuklu Pişekar. Aynı Karagöz Hacivat'taki gibi. Zaten Karagöz Hacivat'ı işlerken bunlara değinmiştik. Karagöz Kavuklu'ya benziyordu. Hacivat da Pişekar'a benziyordu. Evet, asıl kişileri Kavuklu Pişekar'dır. Ha, yan kişiler, yan rollerdeki kişiler de yine burada var. Aynı Hacivat'taki gibi. Çelebi var, Zenne var, Arnavut var, Yahudi, Cüce falan gidiyor. Yani bunlar aynı Karagöz. Ya Karagöz oyunuyla zaten neredeyse birebir aynı diyebilirim yani orta oyunla. Hani Karagöz'de kuklalar kullanılıyor. Orta oyununda canlı kişiler kullanılıyor. Yani bildiğin insanlar rol yapıyor. Yani aradaki tek fark neredeyse o diyebilirim yani. Pişekar. Pişekar Hacivat'a benzer bakın burada. Ve oyunun baş oyuncusudur. Zaten Karagöz oyununda nareke çalınmasıyla oyunu başlatan kişi kimdi? Of hay hak diyerek semayı okuyan kişi kimdi? Hacivat'tı. Burada da aynı şekilde Hacivat Pişekar'a benziyor demiştik. O zaman oyunu başlatan kişi, yani başroldeki oyuncumuz kim? Pişekar. Karagöz'de kimdi? Hacivat'tı.
Evet, burada da o zaman oyunu başlatan kişi, oyunu açan, oyunu yöneten, oyunu kapatan kişi kimdir yine? Hacivat'tır. Kavuklu, Kavuklu da Karagöz'e benzer. Evet. Yani okumamış kesimi temsil ediyor. Cahil e, kesme, sıradan halka hitap ediyor. Evet, şurada bir uyarımız var. Karagöz oyunundaki Efe, Zeybek, Matis, Tuzsuz, Deli Bekir, Sarhoş falan gidiyor. Bakın bunlar aynı zamanda orta oyununda da yer alır. Yani uyarıda bunu anlatmış kısacası. Biraz gereksiz yere uzatmışlar. Yani or- Karagöz'deki kişiler, yan rollerdeki kişiler orta oyununda da yer alabiliyor. Orta oyunun bölümleri. Zaten şuraya yazdım bakın. Yani Karagöz'deki bazı kişiler orta oyunlara yer alabilir. Kısaca siz de böyle yazarsanız daha iyi olur. Orta oyunun bölümleri, mukaddime bölümü yani giriş bölümü aynı Karagöz'deki gibi bakın. Evet, orada oyunu kim başlatıyordu? Hacivat başlatıyordu. Of hayhak diyerek narake çalınmasıyla. Pişe, burada da Pişekar başlatıyor. Hacivat'a benzeyen kişi Pişekar'dır. Oyunu açan kişidir. Evet. Bak orada narake çalıyorlardı. Burada Pişekar ne çalıyor? Pastal adı verilen bir şakşakla meydana gelir. Bak şakşak var elinde bir tane. Pastal adı verilen şakşakla meydana geliyor ve oyunu açıyor Pişekar. Sadece burayı bilin yeterli. Geçiyoruz. Muhavere bölümü. Muhavere neydi? Diyalogların başladığı bölümdü. Yani söyleşilerin başladığı. Bu bölümde Kavuklu ile Pişekar arasında bir çene yarışı başlar. Muhavere iki alt bölümden oluşur. Bakın bu alt bölümler arzı bar ve tekerleme bölümleri. Muhavere bölümü bakın aynı bölümler Karagöz'de de vardı, burada da var. Tanımları da aynı. Muhavere Karagöz'de ne demiştik? Karagöz Hacivat'ın karşılıklı diyaloğunun başladığı, konuşmaya başladıkları bölümdü. Burada da Kavuklu ile Pişekar konuşmaya başlıyor. Çene yarışına başlıyorlar. Peki muhaverenin iki alt bölümü var dedik. Birinci alt bölümü arz, arzbar. Arzbar neymiş? Bak Karagöz oyununda muhavereye benzeyen, bak aynı Karagöz oyunundaki muhavereye benziyor diyor. Pişekar ile Kavuklu'nun birbirlerini tanımaları ve birbirlerinin sözlerini ters anlamaları gibi güldürücü bir söyleşmenin yapıldığı bölümdür. Yani kısacası şöyle diyeyim size. Söyleşmenin yani diyaloğun yapıldığı bölümdür. Bu kadar. Yani böyle uzatmaya gerek yok. Kısaca yazarsanız daha iyi anlarsınız. Karagöz'le şey Karagöz diyorum. E, Kavuklu ile Pişekar'ın diyaloğunun başladığı, işte konuşmaya başladıkları bölüme ne, de, ne deniyormuş? Arzbar. Arzbar'dan sonra tekerleme bölümü başlar. Peki tekerleme bölümü ne? Kavuklu gerçekleşmesi mümkün olmayan bir olayı başından geçmiş gibi anlatır. Bakın Kavuklu yani gerçekleşmesi mümkün olmayan olağanüstü bir olayı başından geçmiş gibi anlatır. İşte Pişekar da Kavuklu'nun anlattıklarını gerçekleşmiş gibi dinler. Sonunda Kavuklu'nun anlattıklarının bir rüya olduğu anlaşılır. Yani bu da tekerleme bölümü.
Evet arkadaşlar. Özellikle arzbarı daha çok soruyorlar sorularda, onu söylemiş olayım. Fasıl. Yine aynı şekilde bakın. Fasıl neydi? Asıl oyunun oynandığı bölümdü. Fasıl asıldan aklımıza gelsin demiştik. Aynı Karagöz'deki gibi asıl konunun ortaya koyduğu en uzun bölümüdür. Yani değişik tipler olaylara dahil edilir. Bak aynı Karagöz'deki gibi. İşte Tuzsuz Deli Bekir gibi, Zorba gibi, Efe gibi, Arnavut gibi, Acem gibi. Yan rollerdeki kişiler buraya dahil oluyor. Fasıl bölümünde. Bitiş bölümü son bölümüdür adı üzerinde. Pişekar, Karagöz oyununda olduğu gibi her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyerek seyircilerden özür diler. Bakın Pişekar, aynı Karagöz'de de Karagöz oyunun sonunda özür diliyordu. Burada da Pişekar her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyerek oyunculardan, şey seyircilerden özür diliyor. Bakın dedik Karagöz'le orta oyunu aynı şeydir neredeyse. Sadece orta oyununda canlı insanlar kullanılıyor. Karagöz'de ise kuklalar. Yani tasvir adı verilen kuklalar kullanılıyor. Evet, arkaya geçiyoruz. Meddah. Arkadaşlar meddah da çok gelir. Meddah tek kişilik taklitlere dayanan bir oyundur. Yani günümüzdeki stand-up gibi düşünün. Bak şu kısmı çizin. Anlattığını canlandıran kişilere verilen isimdir meddah. Yani taklitler yaparak onu canlandırıyor anlattığı şeyleri. Yani e, biz bunlara meddah diyoruz. Meddah kelime olarak metheden, öven anlamına gelir. Kelime anlamını fazla sormazlar ama yine de bilin. Evet, ikinci maddede. Bakın iki önemli aracı vardır. Bak bu eşyalarını yani araçlarını çok sorarlar. İki tane eşyası vardır. Bunlardan biri boyuna doladığı mendili, öteki ise elinde tuttuğu sopasıdır. Yani sopaya baston ya da pastav adı da verilmektedir. Özellikle baston e, kelimesini çok tercih ediyorlar sorularda. Yani bir mendil ve bastondan ibarettir. İki tane eşyası var. Bir mendil ve bastonu var. Evet arkadaşlar. Bir mendil ve baston kullanarak tek başına taklitler yapan, işte onun anlattığı şeyleri tek taklit yaparak canlandıran kişiye ne deniyormuş? Meddah. Günümüzdeki stand-up'a benziyor demiştik. Meddah, övücü taklitler yapıp hoş hikayeler anlatarak halkı eğlendiren sanatçıdır. Bak burada tanımını yapmış tekrar. Taklit anahtar kelimemizi unutmayın. Baston, mendil bunlar anahtar kelime. Taklit anahtar kelime. Usta çırak ilişkisi var yine aynı şekilde. Tek kişilik tiyatrodur kısaca tanımı. Bak tek kişilik bu anahtar kelimemiz yine. Bak meddah yüksekçe bir yerde bir sandalyeye oturarak bir öyküyü başından sonuna kadar kişilerin ağız özelliklerine göre konuşturarak taklitler yaparak anlatır.
Evet, yani bir sandalyede kullanabiliyor bazen. Ama genelde çoğunlukla kullandığı eşyası mendil ve bastondan ibaret. Bazen sandalyede kullanabiliyor. Genelde kahvehane gibi yerlerde çok meşhurdur meddahlık. Mesela bir tane adam direkt girer bastonunu yere vurarak, e, eski zamanlarda bastonunu yere vurarak girermiş kahvehaneye. Bir anda olaya giriş yaparmış, anlatmaya başlarmış. Herkes de onu dinlermiş. Evet, meddah yine yazılı bir metin yok. İrticalen oynanır. Yani irticalen demek doğaçlama. Yani tuliyata dayanır yine aynı şekilde. Bakın bu Karagöz, orta oyunu, işte meddah, bunların hepsi ne? Tuliyata dayanıyor. Doğaçlama, irticalen oynanıyor. Yazılı bir metin yok. Geçiyoruz yan sayfaya. Meddah, meddah hikayelerinin bölümleri demiş. Şimdi başlangıç bölümü var. Açıklama, senaryo, bitiş bölümü. Başlangıç bölümü. Klasikleşmiş tekerlemelerle ve hak dostum hak diyerek başlar. Mesela dedik ya bir tane adam, ben mesela ben meddahım diyelim. Bir tane kahvehaneye girdim direkt. Yere bastonumu vurdum böyle dikkat çekmek için. İşte tekerleme okudum. Ya da ne bileyim işte hak dostum hak diyerek bir anda söze girdim. Sonra millet hemen beni dinlemeye başlıyor. Ve ben oyunumu başlatmış oluyorum. Açıklama bölümünde aşık hikayelerindeki döşemeye benzer bir bölümdür. Yani hikayenin geçtiği yer ve zamanla kişiler hakkında bilgi verilip devlet büyükleri, genellikle padişahlar övülür. Yani burada açıklama bölümünde hikayede kimler var? İşte padişah falan varsa onlar övülüyor. Hikayenin işte geçtiği yer ve zamanla ilgili kişiler hakkında bilgiler veriliyor. Açıklayıcı bilgiler veriliyor yani tanıtım gibi. Senaryo yani olayın artık geliştiği bölüm. Aynı fasıl bölümü gibi diğerlerindeki. Hani Karagöz'de fasıl vardı, orta oyunda fasıl vardı. Olay dizisinin geliştiği bölümdür. Senaryonun yani sürükleyiciliğin başladığı bölüm. Bitiş burada da son kısım. Aynı diğer oyunlardaki gibi sürçülisan ettiysek affola diyerek sözü bitirir. Şimdi şurada gri kutucuk var. Gri kutucukta bakın ne var? Tek kişilik gösteri olmaları nedeniyle meddahlık ile günümüz sahne etkinliklerinden olan stand-up arasında benzerlikler bulunduğu gibi farklılıklar da bulunmaktadır. Yani günümüzdeki stand-up'a benzediğini anlatmaya çalışmış burada. Yani tek kişilik olduğu için ve taklitlere dayandığı için stand-up'a benziyor meddahlık. Günümüzün en önemli, yani şu son zamanların en önemli meddahlarından bakın. Burada Gazanfer Özcan var mesela. Hepinizin bildiği. Bu Avrupa Yakası dizisinde meşhur olmuştu herhalde. Yani ben oradan biliyorum. Gazanfer Özcan. Tabii e, rahmetli olmuştu bu adam. Vefat etmişti. Gazanfer Özcan, Erol Günaydın, şu ikisinin ismini duymuşsunuzdur. Ama belki meddah olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Bunlar meddahlardır. Meşhur meddahlar arasındadır. Şimdi Karagöz orta oyunu ve meddahın ortak yönleri demiş.
Sözlü geleneğe dayanıyorlar. Yani yazılı bir metin yok. Tuluat, doğaçlama, irticalen oynanıyor. Geleneksel Türk tiyatrosunun türleridir. Evet. Ana başlığımız oydu zaten. Yani ortak yönleri bunlar hani. Zaten defalarca belirttik. O farklı yönlerinde de öyle dikkate alınacak bir şey yok şurada. Geçiyoruz. Arka sayfaya geç. Şimdi geleneksel Türk tiyatrosu ile modern Türk tiyatrosunun karşılaştırması yapılmış. Geleneksel Türk tiyatrosu sözlüdür. Yani doğaçlama oynanır. Yazılı bir metin yok. Bakın burada doğaçlama oynanır diye de yazmış. Modern Türk tiyatrosu yazılıdır. Yani uzun bir hazırlık ve prova yapılır. Yazılı bir metin var çünkü. Halk arasında ortaya çıkmıştı geleneksel Türk tiyatrosu. Modern Türk tiyatrosu ise okumuş aydın kesim tarafından ortaya konmuştur. Modern, şimdi geleneksel Türk tiyatrosunda modern anlamda sahne ve dekor yoktur. Çeşitli yerlerde oynanır. İşte kahvehanede falan ya da işte köyün meydanında ya da işte bir perdede oynatılıyor falan. Ama modern Türk tiyatrosunda sahne, dekor gibi unsurlar önemlidir ve özel olarak hazırlanır. Evet, geleneksel Türk tiyatrosunda kadın oyuncu yoktur. Kadınlar kadınlar erkek oyuncular canlandırmıştır. Hani kadınlar ne yapıyordu? Şey, erkekler ne yapıyordu? Kadın kılığına giriyordu. Hani demiştim size travesti gibi. Yani erkeklerin kadın kılığına girdiği kişilere ne diyorduk? Orta oyunda ve Karagöz'de vardı zenni. Yani geleneksel Türk tiyatrosunda asla kadın oyuncu yok. Zenneler var. Modern Türk tiyatrosunda ise kadın oyunculara yer verilmiştir. Önemli farklardan birisi bu. Evet, e, geleneksel Türk tiyatrosunda perde kavramı yoktur. Çeşitli bölümlerden oluşur, perde kavramı yok. Yani ara verilmiyor. Onu demek istiyor. Oyunculuk genellikle usta çırak ilişkisine dayanır. Evet, bunu defalarca söyledik. Evet, modern Türk tiyatroda perdelere yer verilir. Yani oyunlarda ara veriliyor. Oyuncular profesyonel eğitimle e, geliştiriyorlar modern tiyatroyu. Yani profesyonel eğitimden geçiyorlar. Yani bu şekilde tiyatroda tecrübe sahibi oluyorlar. Ama e, geleneksel Türk tiyatrosunda usta çırak eğitimi vardı. Yani öyle e, resmi bir eğitim yok. Profesyonel bir eğitim yok. Evet arkadaşlar. Meddah bu kadar. Bunlara iyi çalışın, gelir. Bir dahaki videomuzda da kısa bir video çekip şu temel tiyatro terimlerini anlatacağım sizlere. Çok anlatacak bir şey yok gerçi zaten de bazı yerlere değineceğiz. Evet, hepinize başarılar diliyorum.